Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. PKK Suriye'de hastaneye hedef aldı. 26 ölü, 18 yaralı. Değerli izleyenler, Suriye'de terör örgütü YPG-PKK, Halep iline bağlı Afrin ilçesine ard arda iki füze saldırısı gerçekleştirdi. Afrin ilçe merkezine yönelik ilk saldırıdan yaklaşık 15 dakika sonra yaralılar hastaneye kaldırılırken sivil savunma ekipleri hedef alan ikinci bir saldırı düzenlendi. Hatay Valiliği saldırılarda 26 sivilin hayatını kaybettiğini, 18 kişinin de yaralandığını açıkladı. Saldırılar nedeniyle Afrin'deki Şifa Hastanesi ve civardaki evlerde büyük hasar meydana geldiği belirtildi. Öte yandan sivil savunma ekiplerinin yaralıları hastaneye kaldırma çalışmaları sürüyor. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, saldırıyı gerçekleştiren terör örgütü PKK-YPG'ye ait hedefler derhal ateş altına alınmış, doğrudan masum sivillere hedef alan bu alçak saldırı Rusya Federasyonu tarafına bildirilmiştir. İnsanlık düşmanı teröristler bu saldırıların hesabını misliyle vereceklerini bilmelidir denildi.